Efendim iyi günler diliyoruz. Bugün hem bir başarı öyküsünü hem genç bir ismin bir şirketi nasıl yönettiğini hem de Türkiye'de bir sektörü konuşacağız. Kargo sektörünü konuşacağız. Bu sektörü iyi bilen isimlerden biri. Bu sektörün ilk firmalarından birini değerlendireceğiz. Öncelikle Evrim Aras'a hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Evet, yani biz esas rahmetli, bu arada saygıyla analım, Celal Aras'la tanıdık Aras Kargo'yu. Bir başarı öyküsü aslında baktığınızda.
Hı hı.
Yoktan var etti.
Evet.
Türkiye'de hiç kimsenin düşünmediği bir dönemde bu işe girdi ve çok da başarılı oldu.
Evet.
Ve bir sürü insanın da bu sektöre girmesine neden oldu aslında. Sektörün öncülerinden babanız.
Evet, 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 şükür.
Evet. Onun arkasından bu işi yönetmek zor tabii, değil mi?
Tabii zor oldu çünkü çok hani güçlü güçlü bir liderin arkasından aniden işte bir bayan olarak kargo sektörünü alma.
Hı. Evet. Ama sen içindeydin zaten işin.
Fiilen çalışıyordum evet ama hani geçiş anlamında acaba ne olacak, güvenecekler mi, yapabilir miyim?
Evet. Hı.
Tabii ki o oldu geçiş, ilk 2008 yılında devraldım ben. Zor gibi göründü ama keyifli tarafları daha çoktu. Dolayısıyla çok şükür.
Peki şimdi şu anda yeni oluşumlar da katıldı.
Hı hı.
Yani yeni bir takım projeksiyonlar da yaptınız Aras Kargo'da.
Evet.
Ne durumda şu anda? Ne yapıyorsunuz? Bu girişim sermayesi size nasıl bir destek verdi? Nasıl bir süreç izlediniz?
Hı hı.
Hem herkesle paylaşın, belki başka KOBİ'ler de bu yöntemi, bu yolu seçebilirler.
Evet. Evet.
O bilgileri de paylaşırsanız bizimle.
Paylaşayım tabii. İşte 2008 yılında biz ilk babadan ikinci nesle devraldığımız itibarıyla zaten şirketi kurumsallaştırmayı, bir sistem kurup kişilerden bağımsız işte 100 yıllık yaşayan bir şirket olmak amacıyla hedefleyerek tabii ki de kurum olmayı esas hedef olarak önümüze aldık.
Hedefleyerek, değil mi?
O nedenle de işte ölçülebilen sistemler kurmaya çalıştık. Yani ölçemediğinizi yönetemezsiniz çünkü ölçmek birinci kuraldı. O nedenle işte teknolojiye ağırlık verdik. İnsanları o anlamda eğitmeye başladık. Tabii ki sonuçta akıl akıldan üstündür. Hiç kimse tek başına mükemmel olamaz. Dedik ki ortak akılla yönetilirse ancak kurumsallaşabiliriz.
Hı hı.
Ve iş girişim sermayesiyle 2011 yılında bir ortaklığa imza attık. Azınlık ortağımız şu anda iş girişim sermayesi. Dolayısıyla hem finansal anlamda tabii ki de büyük bir rahatlık.
Yol gösteriyor değil mi? Onlar finansal anlamda size yol gösteriyor.
Yol gösteriyor, evet, evet, evet.
Bilgi birikimini sizinle paylaşıyorlar.
Paylaşıyor. Sonuçta dediğim gibi akıl akıldan üstündür.
Evet.
Hepimizin bir yetenekleri var ama bir kurumu yönetiyorsanız Herkesin yeteneklerinden faydalanmak gerekiyor. O nedenle de yani yardım almak keyifli.
Evet, yani mesela kargo sektörünü bilebilirsiniz ama finansı bilmeyebilirsiniz.
Evet. Aynen öyle. Tabii ki.
Uluslararası finans ilişkilerini bilmeyebilirsiniz.
Tabii ki. Evet, evet, evet.
Başka alanları bilmeyebilirsiniz. O anlamda yardım almak, destek almak, ortak aklı bulmak çok önemli.
Evet. Tabii ki de sonuçta.
Böyle bir işlevi var iş girişim sermayesinin diyorsun.
Evet, daha büyük bir başarıya imza atıyoruz. Hani 3 yerine 5 kazanıyoruz. Daha kolay, daha keyifli.
Nasıl büyüdü mü şirket onlardan sonra? Hızlı mı büyüdü?
Tabii zaten sektör olarak biz 10.000 kişi çalışıyor.
10.000 kişi mi çalışıyor sizde? İnanılmaz rakam ya.
Hı hı. Evet, 10.000 kişi çalışıyor. İnşallah 20.000'ler olur. Onun için çalışıyoruz. Biz ya büyüyor. Sektör olarak zaten çift haneli büyüyen bir sektörüz. Krizlerde bile çift haneli büyüyoruz. Dolayısıyla karlılıklarımız da çok hızlı artıyor.
Sektör mü büyüyor, siz mi büyüyorsunuz?
Sektör de büyüyor. Biz de tabii ki de pazar payımız büyütüyoruz.
Sektör de büyüyor. Önü açık bir sektör yani bu.
Önü açık ama tabii hani doğru yönetilmesi lazım.
Doğru gidersen önü.
Çok fazla detay var arkada. Çok büyük bir sistem işliyor aslında.
Trafik kurallarına uyarsan önü açık değil mi?
Evet, yani hani cengaverlik yapmamak lazım aslında. Böyle milim milim, çünkü kaşık, böyle çay kaşığıyla kazanıyoruz ama kepçeyle dağıttığımız bir alan. Dolayısıyla çok dikkatli, hassas yönetilmesi gereken bir sektör.
Şimdi mesela bazı sizin sektördeki bazı şirketler yabancılarla ortaklık kurdu ya da şirketlerini sattılar.
Hı hı. Hı hı.
Siz bu yöntemi tercih etmediniz.
Evet.
Size de teklif gelmiştir herhalde.
Tabii.
Ha. Değil mi?
Yani geldi, tercih etmedik.
Yani siz bu yöntemi niye tercih etmediniz? Yani satıp mesela senin hayalin var şarkıcı olmak falan.
Ya. <chuckles>
<laughs> Şirketi satıp şarkıcı olmak ya da işte başka şeyler yapmak istemez miydin?
Evet. İsterim tabii yani. Ama o kolaya kaçmak olur.
Hı.
Yani şu anda da istersem şarkı söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani 10.000 kişiye hizmet etmek benim için bir gurur, bir keyif. Yani bu sadece benim için değil, benden sonra gelen nesillere zaten ben geçirebiliyorsam başarım orada herhalde olacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla satmak, ben Türkiye'nin önünün çok açık olduğuna inananlardan, pozitif bakanlardanım.
Hı.
Dolayısıyla hani gencim, daha önümde yapacak çok şeyim var. Niçin başkası yapsın, ben yapabilirim diye düşünüyorum ya da benim yaşıtlarım. Biz onun için hani Türk sermayesi olarak devam ediyoruz.
Evet. Yani bu satmak işi kolayına kaçmak diyorsun biraz ha? Öyle diyor, öyle düşünüyorum.
Bizim sektör için ve şu zaman için öyle ama hani tabii ki şartlar ileride değişir.
Business yani. Evet.
O başka bir şey ama şu anda sektör büyüyor ve gerek yok yani.
Başka bir şey. Onun yabancılar da onun farkında değil mi? Sektörün büyüdüğünün farkında, bu sektörde daha çok iş olduğunun farkında.
Tabii ki evet, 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 evet.
Yani şu mesela ne kadar nasıl büyüyebilir sektör önümüzdeki mesela önümüzdeki yılki büyüme, sektörün büyüme şeyini tahmin edebiliyor musunuz? Yüzde kaç büyür mesela?
Hı hı, hı hı.
Yani çift taneli dediğim gibi evet büyüme devam ediyor.
Öyle mi? Türkiye'nin %3'ler falan düşünün.
Evet, Türkiye 3'lerde evet büyümesi ama bizim hani yüzde sektör olarak evet %10'u buluyor.
3'e katlıyor yani. Bulu. Yani o zaman bu sektöre ilgi duyulması çok doğal diyorsun.
Hı hı. Çünkü şöyle de bir teknoloji geliştikçe biliyorsunuz elektronik ticaret siteleri gün geçtikçe artıyor ve hani ticaret yapabilmek için kargo şirketi elzem.
Doğru.
Yani kargo şirketi olmazsa ticaret yapamaz.
Evet. Her şeyi elektronik ortamda yapabilirsiniz ama paketi gönderirken kargo şirketine.
Gönderemiyorsunuz. Yani ışınlanmanın keşfediliyor olması lazım ve dolayısıyla ışınlanma da henüz keşfedilmediği için biz büyüyen bir sektör olmaya devam ediyoruz.
Evet. Peki sektörde başka kadın patron var mı?
Hı hı.
Yok herhalde değil mi? Ya da yönetici var mı?
Yok. Yönetici var. Tabii bizim CFO'muz da kadın.
Var mı? Öyle mi? Ha.
Grubumuzda ayrıca kadın genel müdürümüz de var.
Siz de pozitif ayrımcılık mı yapıyorsunuz yani? Yoksa artık yani
Galiba bilmiyorum. <chuckles> Yok, denge, denge. Aslında dengeye getiriyoruz. Şimdiye kadar yapılmış ayrımcılık, biz dengeye getirmeye çalışıyoruz.
ha ya anladım. Yani şimdiye kadar kadınlar geri planda itilmişti diyorsunuz be.
Ya genel olarak hani dünyanın, Türkiye değil, bütün dünyanın genelinde öyle aslında.
Ha. Hı.
O camdan tavan diyorlar ya, hani fark edilmeden
Hı hı. Kadınlar peki kargo işini anlıyorlar mı? Ben anlıyorum diyorsun.
çok.
Onlar da anlar.
Tabii ki yani hani çünkü detay gerektiriyor ve insanla yapılan bir iş. İstediğiniz kadar teknolojiyi koyun, insanla yapıyorsunuz o teknolojiyi. Dolayısıyla kadınlar daha empatik olduğu için aslında çok daha başarılı olabiliyor.
Hı. Yani burada kadınların başarılı olacağını düşünüyorsun sen. Kargo.
Tabii ki de. Evet, her yerde oldukları gibi.
Başka şirket <laughs> her yerde oldukları gibi.
<chuckles>
Peki mesela şimdi bu kadınlarla birlikte çalışıyorsunuz şirkette işte ama çok erkekle muhatap oluyorsunuz değil mi?
Evet.
Yani sizin bayileriniz vesaire onlardan kadınlar var mı?
Tabii. Var, var, var.
Var mı?
Tabii tabii.
Ha.
Anadolu'da aslında kadınlarımız daha güçlü.
Öyle mi?
Evet, yani baktığınız hani nasıl eski Anadolu kültüründe böyle kadın çalışır, işte çekip çevirir. Bizim de aslında öyle bir yapımız var. Dolayısıyla hani anaerkil bir yapıyız aslında baktığınızda.
Kaç tane şey noktası var sizin, dağıtım noktası?
Bizim 800 tane şubemiz var ama işte bölgeler, transferlerle 1500 noktaya ulaşıyoruz.
Türkiye'de. 800 şubeniz var. 1500 noktadasınız.
Evet, evet.
Bu 1500 noktanın her birinin başında birisi var. Bunların yüzde kaçı kadın?
Tabii. %40 olarak hesap, evet.
Yapma.
Hı hı. Yani aslında fiziken
Bunlar sizin çalışanlarınız mı, kendi işlerini mi yapan?
şimdi bayi olanlar da var tabii ki, acente sahipleri de var.
Hı. Hı. Hı hı.
Kendi çalışanlarımız da var. Ama hani kadınlar dediğim gibi daha sistem, daha disiplinli, daha temiz, pak, daha kolay aslında. Yani tabii biraz ağır bizim işimiz, yani uzun saatler çalışmak gerekiyor.
Daha kolay.
Ama hani fiziksel işi daha çok erkekler yapıyor, beyin işini kadınlar gibi oluyor biraz.
Anladım.
Sahada daha çok erkek var yani.
Peki bu yani 10.000 insan kaç paket gönderiyorsunuz günde?
Vallahi günde 150.000 dosya, yaklaşık 300.000 kadar da paket gönderiyoruz. İşte baktığınızda 500.000'e yakın, evet.
Yani 450 bin bir ürünü bir yerden bir yere ulaştırıyorsunuz.
Evet. Hı hı, evet.
450 her gün.
Yani 500.000 adet ürün var. O 500.000 adet 3 kere, minimum 3 kere taşınıyor bir gün içerisinde. Yani bir yerden bir yere, bir yerden bir yere. Yani zincir olarak.
Yani müthiş bir şey gerekiyor bunun, değil mi?
Dolayısıyla 1,5 milyon kez dolanan bir sistem var aslında.
1,5 milyon sistem var.
Evet.
Yani 1,5 milyon insana bir şey götürüyorsunuz siz her gün. Öyle mi yani?
Yok, yok. Çaldığımız kapı 6 milyon.
Çaldığınız kapı. 6 milyon.
Hı hı. Çalıyor. Yani hem alıyoruz hem teslim ettiğimizi düşündüğünüzde hani adet olarak baktığınızda başka ama 6 milyon kapı çalıyoruz.
6 milyon kapı çalıyorsun.
Evet.
Her gün.
Evet.
İnanılmaz bir rakam. Nasıl koordine ediyorsunuz?
Evet. İşte dediğim gibi arkada çok müthiş bir matematik var.
Yani bilişim, yani şey mi, teknoloji kullanıyorsun.
Evet, sistem, teknoloji kullanıyoruz. Çünkü birbirini sürekli hani gören ve iç şişe yerleşik, evet, takip edilen bir ürün.
Takip edilmesi gerekiyor. Yani şimdi siz 6 milyon şey yapıyorsunuz, yani kapı çalıyorsunuz diye 6 milyonun içinde bir kişi dosyası ya da paketi ulaşmadığı zaman ne biçim bu şey diyebiliyor.
Hı hı. Yani. Evet, tabii.
Yani ona şu savunmayı yapamıyorsun. Ya biz 6 milyon işte kapı çalıyoruz.
İşte
Bunların hepsini memnun ettik. Bir tek sen memnun olmadın deme lüksünüz yok mesela.
deme lüksümüz yok. Yok, evet, mükemmel olmak zorundasınız.
Herkesin zamanında şeyine ulaşması gerekiyor.
Evet, evet, evet.
İşte onların içinde bazıları çok elzem mesela. O gün mutlaka onun eline geçmesi gerekiyor.
Tabii.
Zor bir iş yani.
Zor, evet. Yani zor, detaylı, işte bayağı bir hizmet odaklı olmak gerekiyor.
Olmadığınız yer var mı Anadolu'da?
Yok, bütün, evet, zaten en geniş dağıtım ağına sahibiz.
Yok. Öyle mi? En geniş dağıtma sizde mi?
Evet, evet.
Yani Kars'a da gidiyor mu?
Tabii ki de zaten oradan çıkma.
<laughs> Oradan çıktı diye.
<chuckles>
Tekrar oraya götürüyor musunuz diye sor.
Evet, tabii ki de. Tabii ki.
Şimdi peki bu kadar iş yaparken bu yoğunlukta falan şarkı söylemeye zamanın oluyor mu?
Oluyor.
Ne yapıyorsun? Arkadaş gruplarında falan öyle mi yapıyorsun?
Yani ben evde de sürekli şarkı söylerim, dans ederim.
Öyle mi? İş yerinde de söylüyorum deme yani.
Evet, evet, iş yerinde söyle. Yani bir toplantımız, bir eğlencemiz olursa söylüyorum.
Aa, çok güzel.
Evet.
Türkü mü söylüyorsun, şarkı mı söylüyorsun, ne söylüyorsun?
Yani o an yani çok hani çok bildiğim, hani repertuarım çok geniş değil ama <chuckles> yani bilmiyorum çok fazla şarkı sözü ama o an hani herkese eşlik ediyorum, öyle söyleyeyim.
Ne olursa. Her şeyi söylerim diyorsun. Öyle mi? Kulak çok iyi o zaman.
İyi, evet. Aha.
Nasıl, beğeniyor mu arkadaşlar şarkı söyleyince? Ya bırak bu işi artık Evrim, geç şu işi yap falan.
Beğenirler, evet. Yani aç kalmam, öyle söyleyeyim.
Çok zorlu. <laughs> Güzel, güzel.
<chuckles>
Peki bu arada siz sosyal sorumluluk projeleri de yapıyorsunuz. Biraz da onu konuşalım.
Evet.
Yani iş, tekrar döneriz işe ama sosyal sorumluluk projeleri de önemli sizde.
Hı hı. Hı hı.
Bir defa niye sosyal sorumluluk projesi?
Hı.
Yani Celal Aras'ın bir şeyi var mı?
Hı hı.
Etkisi, katkısı.
Tabii ki yani bir kere en büyük öğretmenimiz en başta. Yani daha her zaman söylerim, henüz sosyal sorumluluk kavramının hani bizim bir konuşmadığımız zamanlarda bile içsel olarak sürekli öyle yaşardı.
Doğru. Burs veriyordu mesela, değil mi? Çok sayıda çocuk.
Tabii tabii her şey yani aklınıza ne gelirse yapardı. O içinden gelen bir şey. Dolayısıyla kurum kültürümüz de o şekilde şekillendi aslında. Biz hani halktan aldığımızı halka geri veren bir prensiple, bir kültürle çalışıyoruz. Hani hiçbir şeyi yanınıza alıp götüremiyorsunuz neticede.
Doğru.
Eğer bu toplum sizi var ettiyse o toplum için bir şeyler yapmanız gerekiyor. Biz de elimizden geldiğince eğitim ve çevre konularında gücümüzün yettiğince destekte bulunmaya çalışıyoruz.
Özellikle çevrede o ne ağaçlandırma ile ilgili mi bir çalışma?
Çevrede evet, Yeşili Hayat, Hayata Yeşil diye bir projemiz var.
Hı hı.
Yaklaşık 7 yıldır devam ettiriyoruz. Türkiye'nin çeşitli yerlerine ağaç dikiyoruz Çekül Vakfı ile birlikte. Hangi ilimizde nereye hangi ağaç ihtiyacı varsa biz her sene orada bulunuyoruz.
Hı hı.
Eğitim anlamında da çok fazla etkiniz. Tabii ki hani bir sürü okullar yaptırdık babamızın adına. Onun haricinde bir Aras Akademimiz var.
Hı hı.
Aras Akademi aslında bizim insan kaynakları tarafından kuruldu. Kendi çalışanımızı eğitmek üzere. Ama tabii çok çok büyüdü ve aslında bir sosyal sorumluluk haline geldi. Türkiye genelinde 20 üniversiteyle anlaştık ve kuryelerimizden işte bana kadar bütün herkes, grubumuzdaki 10.000 kişi sürekli eğitilen bir programa tabi tutuluyoruz. Yani kuryenin sadece bir teslimat yapmak için girebildiği bir üniversiteye artık öğrenci olarak giriyor ve sürekli bir eğitim modülü var.
Evet.
Onu tamamlamak zorunda ve bunun içinde kargoculuk yok. Tamamen üniversite müfredatın, yani hocaların hazırladığı kişisel gelişim, işte nasıl giyinilir, müşteriyle nasıl konuşulur, kendine bakarsan nasıl bir faydan olur etrafına gibi bir içerik de bu. Ve bunun sonunda da mezuniyet törenleri yapıyoruz, kep attırıyoruz. Oraya da ailelerini davet ediyoruz, bütün çalışanlarımızın.
Hı.
Dolayısıyla hani orada çocuğu babasını kep atarken görme anı bile aslında ülkeye bir katkı.
Yaşıyor onu, değil mi?
Evet, çünkü ben de babam gibi kep atacağım diyor en azından. Dolayısıyla biz bunun çok büyük bir sosyal sorumluluk olduğunu düşünüyoruz. Yani hem içeride memnuniyeti arttırıyor.
Anladım. Yani buradaki şey, proje şu. Sizin çalışanlarınızı eğitime tabi tutuyorsunuz ve mezun ediyorsunuz.
Öyle başladık. Evet.
Ya onlar çalışırken aynı zamanda eğitim mi alıyorlar?
Çalışıyorlar. Aynı zamanda işte hafta sonları eğitim alıyorlar.
He. Eğitim alıyorlar.
Ve işte birçoğu artık üniversiteye gitmeye başladı mesela.
Hmm.
Kuryelerimizden artık üniversiteye geri dönenler var. Çünkü başarısından dolayı burs kazananlar var üniversitelerden.
Hı hı.
Aslında hani hayatlarının dönüm noktası oluyor birçok insanın. Daha sonradan ailelerini de almaya başladık biz aile okulu adı altında.
Aynı
Ailelere ne diyorsunuz? Yani kargo işi nasıl yapılır?
Onları da yine yok, hiç kargodan bahsetmiyoruz hiç kimseye.
Başka bir şey.
Tamamen onların kişisel gelişimine yönelik, işte daha farkında olmalarını sağlayan bir eğitim sistematiği.
Kişisel gelişim mi? Bu şeyde de çocuklar, size gelen çocuklar genellikle eğitimsiz ya da eğitimlerini yarım bırakmış çocuklar herhalde, değil mi?
Hı hı.
Yani kargoda çalışanlar.
Mavi yaka ağırlıkta, evet. Mavi yaka ağırlıkta, evet.
Onları alıyorsunuz üniversitelerde giremedikleri, yani özlem duydukları belki ama çeşitli
Evet, eğitiyoruz. Belki de hiç farkında olmadıkları, fırsatlarının olmadığı.
fırsatlarının olmadığı üniversiteye götürüyorsunuz.
Evet, götürüyoruz.
Orada kişisel gelişim eğitimi.
Orada kurları var. Evet.
Kargo ile ilgili bir şey değil.
Değil, yok. Kargoyu iş yerinde öğreniyor, evet.
Kişisel gelişim. Onların kişisel olarak eğitilmesi, daha farklı bakması, daha düşünmeleri.
Kişisel. Tabii. Evet, düşünmeleri, sorgulamaları.
Peki onun <clears throat> şirkete de yararı oluyor değil mi? Çok farklı çalışanlar oluştu.
Peki. Ya bir kere aidiyet, tabii ki de aidiyet.
Aidiyet.
Hani orada yani hani hayatını değiştirme kararı alsa bile, okula dönüyorum ben, ne olursa olsun mücadele edeceğim kararı alsa ve bizden ayrılsa bile onun hayatında bir dönüm noktası oluyoruz ve orada bir aidiyet yani. Dolayısıyla bu bir sosyal...
Onu geri döndürmek de önemli diyorsun. Yani siz eleman kaybediyorsunuz belki ama yani bu arada topluma farklı bir birey kazandırmış oluyorsun.
Hı hı. Belki evet ama insan kazandı. Tabii kesinlikle evet. Onun için bu bir sosyal sorumluluk olarak bakıyoruz.
Bakıyorsun. Peki şeyle ilgili bir eğitim var mı? Yani bu işin okulu da çok fazla yok.
Yok.
Yani kargo eğitimi alan, nasıl işte paketi teslim edeceksiniz, nasıl hızlı gidebilirsiniz, bu işin bilişim altyapısından nasıl yararlanırsınız diye böyle akademik eğitim veren kurumlar çok fazla yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hatta belki hiç yok, bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Peki böyle bir şey, yani böyle bir program hazırlamayı düşünmez misiniz? Yani bu işe de okullu çocuklar gelse daha iyi olmaz mı mesela?
Ya, hı hı. Aslında son zamanlarda üniversitelerde ve meslek yüksekokulu olarak açılmaya başlandı bu bölüm.
Başladın mı?
Lojistik adı altında geçiyor ama çoğu evet yani bizim evet ve lojistiğin altında yer alan bir alan aslında.
Lojistik var da yani bu daha farklı bir alan yani. Daha spesifik bir alan.
Orada da ne yapıyor? Bizim yöneticilerimiz gönüllü olarak eğitim de veriyorlar. Bu tip okullarla anlaşmaları var. Dolayısıyla fiilen zaten yetişmiş olan insanlar yeni yetişenlere yani bu şekilde evet eğitim veriyor.
Eğitim veriyor. Oradan gelen çok var mı lojistik bölümleri? Çok fazla yok herhalde.
Daha yeni yeni mezun oluyorlar.
Yeni yeni.
Stajyer anlamında çok tabii başvuru alıyoruz.
Başvuru alıyorsun.
Hı hı.
Siz elemanı nereden alıyorsunuz? Mesela öyle tesadüfen şimdilik değil mi? Başvuruyorlar size, eliyorsunuz vesaire. Yani okuldan gelen bir yapı yok henüz.
Hı hı. Mavi yaka anlamında çok yok. Mavi yaka genelde işte İşkur'dan, belediyelerden, işte şubeye başvuruyor ya da iş başvuru formu dolduruyor. O şekilde buluyoruz. Ama hani okuldan, hani ben lojistikten mezun oldum, kurye olacağım demiyor insanlar. Çünkü nedir? Kuryeliği geçici bir meslek olarak algılıyorlar.
Geçici bir meslek.
Hani aslında Öyle değil.
Öyle mi oldu? Bakılmalı sizce?
Çünkü yani her gün onlarca insanla iletişim kuruyorsunuz. Çok kıymetli bir iş yani. Çok güçlü bir satış altyapısı gerektiriyor. Yani iyi bir hamur lazım.
Mesela sizde kurye olarak başlayan sonra öyle yükselme şansı oluyor mu?
Var. Kuryelikten gelen genel müdürümüz var bizim.
Öyle mi?
Evet. Yani şu anki genel müdür Aras Kargo Genel Müdürü değil ama daha Aras Kurye diye diğer bir şirketimizin genel müdürü kuryelikten yetişti. Yani bir sürü müdür, içerideki müdürlerimiz kuryelikten gelen müdürlerimiz var.
O çekirdekten yetişme gibi oluyor değil mi o zaman?
Evet, evet tabii.
Yani onun için bugün kurye olarak başlayan çocukların hedeflerinin farklı olması lazım. Belki siz o eğitim, kişisel gelişim eğitiminde biraz onu veriyorsunuzdur belki.
Yani kuryeliğin meslek olarak algılanması tek başımıza bizim yapabileceğimiz bir şey değil aslında.
Değil ama yani yükselme olayını anlatmak mı?
Hani algının değişmesi. Ama tabii ki onu anlatıyoruz. Hani nasıl, neye nasıl bakması gerektiğini öğretmeye çalışıyoruz. Ama tabii toplumun yüklediği imajlar ağır basıyor çoğu insanda.
Doğru. Peki şimdi Kars'la ilgili biraz konuşalım. Yani siz gelince Kars'ı konuşmak lazım.
Evet.
Çok göç veren bir il değil mi?
Evet.
Yani çok değil aslında, neredeyse kentin tamamı göçmüş vaziyette.
Çok. Tamamı boşalmıştır. Evet.
Bu göçün önlenmesiyle ilgili de sizin yapacağınız bir şey yok mudur? Var Kars'ta mesela ya da başka yerlerde bu göçle ilgili bir çalışma yapıyor musunuz?
Hı.
Bu yaptığınız çalışmaların ona katkısı oluyor mu ya da öyle sorayım.
Yani hı hı, hı hı. Yani biz Aras olarak tabii ki hani bunu tek başımıza önleyemeyiz ama biz ne yapıyoruz?
Doğru.
Mesela işte İstanbul'da bir diyelim bir çalışanımız var ve hani belli ki artık yani tıkanmış, ne aldığı maaş onu yetiyor ne ailesi, hani her şey zor durumda, aşağı çöküyor. Hadi köyüne dön, biz seni tayin edelim, orada da şubemiz var diye yönlendirebiliyoruz. Bu şekilde yönlendirmelerimiz oldu. Şu anda da çok daha mutlular aslında. Ama hani özel bir şeyimiz yok burada. Özel bir çalışmamız yok tabii yani.
Anladım. Bu şimdi mesela PTT ile ilgili satılacak satılmayacak şeyleri tartışmaları alır mısınız PTT? Teklif verir misiniz? Hadi bakalım, zor bir soru.
Yani teklif veririz tabii. Yok yani veririz, teklif veririz evet.
Verir miyiz?
Ama hani satılır bilemiyorum yani şu anda ciddi bir büyüme içerisindeler.
Çok da iyi gidiyorlar.
Teklif veririz.
Sizin de var mı bankacılıkla ilgili böyle bankalarla ortak çalışmalarınız falan var mı sizin de? PTT'nin var mesela öyle. Ha, şubeler.
Şubelerden para transferi şu anda yok.
Evet. Yok.
Hı hı.
İzin mi yok yoksa o konuda
Tabii Bankalar Kanunu aslında bizim Karayolu Taşıma Kanunumuz yeni var.
sizin kanununuz var mı bu arada?
Henüz daha denetlemelere başlamadılar.
Ha. Hı.
Daha çok yeni bir kanun. Yani 1938 kanunuyla buraya kadar gelmiştik. 2 sene önce düzenlendi.
Gelmiştiniz.
Ama daha denetlemeler başlamadı.
Şimdi kargo şirketleri ne yapar ne yapamaz falan o kanunda var mı?
Var ama hani çok açık olmayan, yani kanunda farklı ama uygulamada farklı olan şeyler de var. Daha biraz oturması için
Hı hı. Yani ne deniyor? Değerli kağıtlar, para vesaire onların taşınmasına dönük taşıyamıyor diyor.
onları yok, kargo şirketleri taşıyamaz. Aha, onları taşıyamaz. Dolayısıyla değil, yok.
Dünyada da öyle mi? Değil. Dünyada taşıyorlar herhalde.
Yani <clears throat> dünyada taşınıyor tabii, sistem daha farklı.
Evet. Yani size bir şekilde sistemin güvenmesi lazım değil mi? O güvensizlikten kaynaklanıyor herhalde.
Yani aslında işte kanunların yetersiz olmasından kaynaklanıyor. Yani baktığınızda fiili dedim ya, uygulamayla gerçek kanun arasında farklar var.
Evet.
Hani uygulamada insanlar sonuçta bize değerli evrağını teslim edebiliyor. Biz göremiyoruz çünkü poşetin içinde ne olduğunu ama fiiliyatta yani normalde kanunen yasak.
Kaç araç var sizde?
Bizim 3000 aracımız var.
Yani bu kurye, kargo, teslimat vesaire orada çalışan 3000 araç mı var?
Toplam 3000 aracımız var.
Her gün bu 3000 araç var şey için.
Sürekli aktif, evet.
Peki elektrikli var mı araçlar için?
Var, elektrikli de var. %100, hatta %100 elektrik, yani hibrit değil.
Hı.
%100 tamamen elektrikle çalışan ilk yani ve ticari anlamda bunu yapan ilk Türk firmasıyız ayrıca.
Öyle mi? Yani özellikle bunu yapıyoruz diyorsun değil mi? Çevreyle ilgili barış
Özellikle tabii ki evet. Çünkü 3000 araç sürekli bir çevre kirliliğini yaratıyoruz ve bunu hani hem yeni bir teknoloji, sonuçta dünya bunu konuşuyor, dünya buraya gidiyor.
yaratıyor.
Bizim de bunu takip ediyor olmamız lazım.
Önderlik yapmamız lazım diyorsun hatta.
Tabii ki, evet.
Bindin mi elektrikli araç?
Bindim, sürdüm. Çok çok da keyifli, çok hafif, çok sessiz.
Sessiz oluyormuş. Yani çalıştığı belli olmuyormuş herhalde.
Evet, evet. Hiç belli olmuyor. Yani duruyor muyum, kalkıyor muyum? Titreşim yok arabada.
Onun için bir ses koymayı falan düşünüyorlarmış.
<clears throat>
Ses bile koymaya çalıştığını ifade eden bir ses bile koymayı düşünüyorlarmış.
Evet, o
Çünkü hani çalışıyor mu çalışmıyor mu diye.
belli, çok hafif, evet.
Evet öyle. Yüzde kaçı elektrikli henüz daha?
Bizim daha araçlarımızın <clears throat> şimdi büyük araçlarda, yani ağır tonajda henüz öyle bir araç yok.
Hı. Hı. 4-5 tane var. Yok. Daha icat edilmedi zaten.
Test, evet. Yani dolayısıyla biz ancak araçlarımızı küçültüp daha minik arabalarda bunu kullanabiliyoruz.
Hı.
Bizim araçlarımızın çoğu da büyük olduğu için henüz daha küçük araçları sadece geçirebiliyoruz.
Hı.
Henüz test aşamasındayız.
Test aşamasındasınız.
Evet, evet.
Dünyada peki bu kargo şirketlerinin elektrikli araç kullanma eğilimi var mı? Dünyada da öyle bir şey var mı? Çünkü en çok dolaşan kargo şirketleri baktığınız zaman.
Var. Hı hı. Evet, var. Yani zaten bütün karbondioksit salınımının %60'ını lojistik sektörü yaratmış.
Hmm. Yaratmış.
Dolayısıyla öncelikle bu kirliliği çözmesi gereken de lojistik sektörü. Onun için tabii işte akaryakıt şirketleri var, dengeler var, kanunlar var. Daha biraz yolu var Türkiye için ama yurt dışında kullanmaya başlayan var. Ama onlar da bizim gibi yarım yamalak. Daha henüz %100 elektrikli araç kullanan filo yok dünyada da.
Öyle mi? Dünyada da ya sizin gibi ama başlayanlar var.
Evet, başlayanlar var.
Siz de bu geri kalmamış oldunuz yani.
Yok, biz ilkiz. Türkiye'de yok.
Türkiye'de ilk.
Türkiye'de ilkiz, evet.
Yani bu çevreye yarar ya da çevreye zarar vermeme noktasında atılmış çok önemli bir adım.
Bir adım, evet.
Yani bir yandan ağaç dikiyorsunuz, öbür taraftan da bunu yapmanız gerekiyor ki samimi olduğunuz ortaya çıksın.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Evet.
Kaç ağaç diktiniz bugüne kadar?
Biz şu ana kadar 300 bin, 300 bine yakın ya da 300 bini geçmiş de olabiliriz, emin değilim.
300 bin. Ormanlar var mı sizin mi kendi?
Ormanlarımız var, evet. Hı hı. En büyük ormanımız.
Aras ormanları
Yani arası öyle isim koymuyoruz da biz orman olarak dikiyoruz.
koymuyorsun.
Ama Kars'takinin ismi Celal Aras Ormanı. Evet, evet, ona isim vermiş.
Kars'takiler. Celal Aras'la ilgili bir kitap çıktı değil mi?
Evet, O Dağın Ardında Ne Var diye hayat öyküsünü anlatan bir kitap çıktı.
Evet.
Bir de belgeseli de var aynı zamanda.
Belgeselde.
İşte yüzden öyle.
O kitabı mesela belgeseli Kars'ta gösterdiniz mi?
Yani gidip özel bir gösterim yapmadık ama
Yani oradaki hani çocuklar için belki hani oradan göç edenler için bir Celal Aras örneği, başarı işte böyle de yapılabiliyor, bu da olabiliyor belki.
doğru, evet. Hı hı.
Bir şey olabilir. Yani böyle de oluyormuş bu iş.
Evet.
Örneği olabilir Celal Aras.
Doğru. Evet, belki de hani bu yıl dönümünde öyle bir şey yapılabilir.
Yapılabilir diyorsun.
Evet, evet.
Kars'ta özel gösterim.
Evet.
Oradaki çocuklara bir başarı öyküsünün nasıl gerçekleştiğinin anlatılması noktasında böyle bir şey gösterilebilir diyorsun.
Evet.
Başka sektörlere girmeyi, sizin var zaten başka sektörlerinde.
Evet, evet. Var, evet. Hı hı. Var birkaç.
Siz ama sen ilgilenmiyorsun onlarla.
Ya ilgileniyorum tabii ki, hepsi bizim <clears throat> şirketimiz.
İlgileniyorsun.
Ama ağırlığımız lojistik tabii yani. Hem lojistik şirketimiz var, hem kargo şirketimiz var. Diğerleri aslında bunları beslemek için kurulmuş şirketler. Dolayısıyla yeni yeni büyümekteler. %90 ağırlığımız, enerjimizin çoğu taşımacılıkta.
Taşıma. Kolay gelsin. Biz aslında yani Celal Aras'tan yani o bizim çok sevgili dostumuz.
Teşekkür ederiz. Eksik olmayın. Sağ olun.
Siz onun kızı olarak bizim bu çok başarılı olmanız bizi de gururlandırıyor.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Sağ olun, eksik olmayın. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz. Eğer bir gösterim olursa mutlaka ben Kars'ta Celal Aras gösterim belgeselini izlemek isterim.
Gurur duyarız. Sağ olun.
Çok da etkili olur diye düşünüyorum. Bu yani Celal Aras'ın kargo sektörüne ve Türkiye'de bir takım sosyal projelere verdiği destek unutulmazlar arasında şimdiden onu
Evet.
geçirdi diye düşünüyorum.
Evet.
Size kolay gelsin onun çocukları olarak.
Çok çok teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olun.
Efendim çok çok teşekkür ediyoruz konumuza. Yeşil ekonomiyi bugün noktalıyoruz. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın diyoruz. Var mı şey? Efendim Uyan Türkiye'de nokta koyuyoruz bugün. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın diyoruz.